Tekrar atacağım ama anti-air çıktı sanki. O O S A ve Type doksan üçe iki tane A G M attım. Bakalım. Bir A G M'imiz geldi. Oo. Ne? O A G M'le nasıl biz F dört E'yi vurduk bilmiyorum. Neyse. Şöyle uçağı döndüreceğim. Merhaba dostlar, hoş geldiniz. Bugün on bir üç Amerika seti ile karşınızdayım. Bu videonun girişini videoyu çektikten birkaç gün sonra yapıyorum. Çünkü videoyu kayıt aldığım sırada giriş yapmayı unutmuşum. on bir üç Amerika setinde kullandığım araçlardan kısaca bahsedeyim. Sonrasında ise hemen oynanış videosuna geçelim. yüz yirmilik Abrams'ı kullanıyorum. Önceden bunun yükleme süresi biraz daha uzundu. Fakat geçtiğimiz güncellemelerde Abrams'ın yükleme süresi kısaldı. Yükleme süresi kısalınca yüz beşlik top olan I P M bir ile aynı sürede yüklemeye başladı. I P M bir ile aynı sürede yüklemeye başlayınca I P M birin pek bir olayı kalmadı çünkü yüz beşlik topu var. İkinci aracım ise yine I P M bir fakat bu videonun ana aracı. Anti-air olarak L A V A D kullanıyorum. L A V A D hani uçakları vurmak için ortalama bir anti-air olsa da tankları vurmak için güzel bir anti-air. Yani tankları çok güzel avlayabiliyorsunuz bu araçla. Manevrası da çok güzel. O yüzden L A V A D'yi bu sete koymanızı tavsiye ederim. C A S aracı olarak F dört E Phantom iki kullanıyorum. Şöyle kullandığım mühimmatı da göstereyim size. altı tane A G M ve üç tane de aptal bomba ile çıkıyorum. A G M'leri tercih etme sebebim ise G B O'lara nazaran biraz daha uzaktan atabiliyoruz. altı yedi kilometreden güzel isabetli atışlar yapabiliyoruz A G M'ler ile. G B O'lar ile biraz bölge üstüne gelmeniz lazım. Çünkü süzülerek gidiyor G B O'lar. Helikopter olarak Squadron aracı olan Y A altmış dördü kullanıyorum. Aracın yükü gayet güzel. Y A altmış dört yerine başka helikopter kullanmama sebebim ise yani diğer helikopterleri kastım fakat hem satın almadım. O yüzden Y A altmış dörtle devam ettim yoluma. Ve sette son araç olarak ise Stryker'ı kullanıyorum. Araç on nokta üç bir araç fakat aracımızın mermisi iyi olduğu için bu bir yerde de iş yapıyor. Hem hafif araç olduğu için uçağa, helikoptere daha rahat bir şekilde çıkabiliyoruz. Çünkü S P'lerini bayağı bir düşürüyor. Ee, Stryker'ın ek zırh paketini söktüm. Zırh paketli şöyle gözüküyor. Fakat tankı çok ağırlaştırdığı için bu zırh paketini kullanmıyorum. Aracımız zaten manevra olarak o kadar iyi bir araç değil. on bir üç Amerika seti hakkında bahsetmek istediklerim bunlardı. Ama oynanış videosuna geçmeden önce ise videoyu beğeni atarsanız gerçekten mutlu olurum. Ve içeriklerimi beğendiyseniz ve kanala abone değilseniz kanala abone olarak da beni destekleyebilirsiniz. Evet, yine güzel bir harita geldi. Direkt B'nin solunda oynayacağım. Direkt B'nin soluna doğru rushlayacağım. B'nin solunda bir iki tane düşman düşürdükten sonra B'nin sağ çaprazına geçeceğim. Oradan da A tarafının sağına açılanları kesmeye deneyeceğim. Bakalım hayatta kalırsak bu strateji izleyeceğim bu maç. Şöyle bakıyorum.
Şöyle yine ne olduysa aracın mermisinin yeri değişmiş. Şöyle termalle bakıyorum hemen sol kısma. Bir kişiyi gördüm bile ama tepe arkasında kalıyor. Onun train'i aldık. O orada sabit kalacaktır derken direkt düştü.
サボット弾 装填完了。
Bizim takım arkadaşımız vurdu onu. B içen düşmanlar var. Şöyle direkt tepenin diğer tarafına dolanacağım.
サボット弾装填完了。
Şu B'nin içindeki Rus tankına deneyeceğim. Alt plakasını atacağım onun. T doksan A'ymış. Direkt aldık alt plakadan.
まずい。
Önümüzde daha motor sesi var. O Challenger mı? Evet, doğru görmüşüz. Orada bir Challenger var. O Challenger'a pikleyeceğim. Dikkati başka yerdeyken.
サボット弾装填完了。
Hemen geri kaçıyorum.
空中目標に注意。地図上のマークポイント。
Önümüzde bir yine smoke patlamış. Şöyle artık B'ye ilerleyebiliriz diye düşünüyorum. B'nin düşman tarafında yine bir atış geldi. Takım arkadaşına. Direkt o atış gelen kısma doğru oynayacağım. Şöyle direkt kundağını almaya çalışacağım.
まずい。
Kundağını aldım.
私たちは撃たれた。
Şimdi alt plakasını atacağım.
怪我をし、治療が必要です。
Alkalit bu. Solumdan ses geldi.
サボッ ト弾装 填完了。
Ha, bizim tankın sesini duymuşum. Hem B'yi keplerken hem de, e, tamir olacağım. dokuz saniye tamirim var.
対地打撃目標をお願いします。
Yine ağaç içinde düşmanlar var. Spotlanıyor.
地図 に注意。
Şu açıkta gözetlenen bir düşman var.
地図に注意。
Şu arkaya çok gözüküyor muyuz diye baktım. Evet, gözüküyoruz. Burada biraz düzgün durmam lazım.
地図上のマークポイントに注意。
O gözetlenen adama denemeyeceğim. Yoksa ona bakacağım derken diğer taraftan yiyeceğim gibi duruyor.
地図 上のマ ークポイ ントに注意。
Şuradan aşağı bir tank iniyor. Yine bir Rus tankı. Yine şuradan bir atış geldi. Şöyle öne gelme.
空中目標に注意。
Aynen. Öne gelmesini bekledim.
いちろくゼロ。
Öne gelmedi. Direkt kendisini aldım.
高さご ひゃく メートル。
Şurada yine bir iki A dört gördük.
サボット弾 装填完了。
Şu tam şurada. Onun gözükmesini bekliyorum.
地図上のマークポイントに注意。
Tabi gösterirse.
クソったれ。私たちは撃たれた。
空中目標に注意。
O S T R'yi kurtarmaya çalışacağım fakat ön taraftan da bayağı bir atış yiyorum. O bizim attığımız iki A dört C çekti. Araçtan atladı. Şöyle şimdiden beş kill'imiz olmuş. Biraz kafa kafaya fight dönüyor. Bu yerde görmeyi beklemedim oyun tarzı. Takımımız A'ya da girmiş. A'da da üstünlük sağlıyor. Şöyle hızlıca ben ileri doğru açılacağım. Şuradaki düşmanları oynayacağım çünkü.
途中です。
O karşımızdaki tank S T Z doksan altı.
前方に 将が いる
Onun kanon bir içine aldık. O tamire gidecektir. Çünkü arkada spottan düşmanlara dönmek istedim.
サボット弾装填完了。
B M P ilerliyor. B M P'yi aldık.
空中目標に注意。サボット弾装填完了。
Şu yine aşağıda spotlanan bir tank var. Ona deneyeceğim. Biraz saçma çıktım.
空中目標に注意。
Ama kill'i aldım. Direkt geri dönüyorum siperime.
地図上のマークポイントに注意。
Şöyle sol tarafımızdaki Z T Z'yi unutmadan düşman spawn'a doğru ilerliyorum.
空中目 標に注意。
Çünkü fazla düşman kalmadı. Gunner autoloader'ını aldık. O biraz sıkıntılı konumda kaldı.
サボット弾装填完了。
Onun asisti geldi.
目標をお願いします。
Direkt spawn kısmına bakmaya doğru çalışacağım.
サボット弾装 填完了。地図に注意。
Daha düşman var mı diye bakıyorum.
サボッ ト 弾装填完了。
Bir tane gözetlenen düşman var. Ha, gördüm onu da.
私たちは撃たれた。
O gözetlenen düşmanı da aldık. Şöyle tertemiz dokuz kill'de. Nuke'a da bayağı bir yaklaşmışız ha. Şöyle dokuz kill, iki asist, bir cap aldık. Gayet güzel bir maçtı. I P M bir ile dokuz kill, iki asist, bir cap'e seksen dört bin gümüş aldık. on binde ar-, araştırma puanı geldi. Fakat tüm ağacı kastığım için araştırma puanım boşa gidiyor. Direkt Normandiya haritasının kırpılmış versiyonu geldi.
パイロット準備完了。砲手準備完了。
Direkt haritanın sağ kısmında oynayacağım.
装 填手準備 完了。
Şehir içine hemen girmeyeceğim. Bizim gibi map'in sağından gelen düşmanlarla bir göz göze çarpışacağım.
装填され
Şu mermiyi de her seferinde düzeltmeyi unutuyorum. H T F S'de sabotun yeri değişmiş.
サボ ット弾装填完了。
Yani direkt elimi W'dan çekmeden ilerliyorum. Karşımda motor sesi var sanki. Bir Rus tankının motor sesi var. Şöyle sola dikkat ederek çıkıyorum. Bazen maçın başında orada pusanlar olabiliyor. Hızlı araçlar oraya gelebiliyor.
やばい。私 たちは撃たれた。
Ucuz yırttık onu. O iki A dört M'i görmedim. Ben hemen sola döneceğim. Solda bayağı bir araç olduğunu düşünüyorum derken kimse yokmuş. Buradan da sağ yapsam. Şöyle. Arkaya bir bakayım da ne olur ne olmaz. Şurada yine bir tank var.
やばい。
Yine iki A dört M'miş.
私た
Önümdeki düşmanlara bakacağım. Şöyle direkt smoke atıp sola döneceğim.
私たちは撃たれた。
Şurada bir Fuji var.
サボット脱走 転換了。
O Rus tankı bize doğru geliyor.
サボット脱走転換了。
Turms'u aldık. Şimdi o Fuji'yi alacağım.
サボット脱走転換了。
Altta yine B M P var.
サボット脱 走 転換。
O B M P'ye dikey güdümümüz yetmiyor.
私たちは撃たれた。
Derken haritanın diğer tarafından yedik.
私たちの車が 風になった。
E, güzel, maç başında beş kill'imiz var. Şimdi F dört Phantom Baba'ya çıkıp kes atacağız.
エンジンがは
Başlar başlamaz, e, R V R'ımız ötmeye başladı. Şöyle hemen iki tane A G M attım fakat attığım A G M'ler sağdaki anti-air'e gitmiyor. Sadece soldakini atabildim. Sağdakine nedense atamadım. A G M'leri izleyeceğim. A G M'lerimiz Tunguska'ya doğru gidiyor. Tekini vurdu, diğerini vuramadı. Şimdi yükselip diğer anti-air için atacağım A G M. Şöyle Flarakrat çıkmış, Roland çıkmış. Şöyle ucuz yırttığımızı düşünüyorum. Aynen. Orada iki anti-air'a A G M attık. Üstelik bir tane, bir tanesi vuruldu A G M'imizin. Diğeri Flarakrat'ı vurdu. Şimdi yükselip diğer A G M'leri atacağım. Orada Strela ve Roland gördüm yine.
空中目標に 注意。空中目標に注意。さんぜろぜろ。高さにひゃくメートル。
Şöyle rastgele iki bomba bıraktım. Direkt dönüyorum. Çünkü hem flare chaff'ımı bitirdim hem A G M'lerimi bitirdim. Şöyle yükümüzü aldım, direkt bölgeye doğru gideceğim. Maçta yine üstünlüğü sağladık. Üstünlüğü elimize aldık.
E, düşman A kepine girdi. Bu bizim işimize gelir. Maç uzar. Şöyle direkt A G M kamerasına da geçtim. Hatta bölgeye dik yükseleceğim. Çünkü Tunguska da öldü. Hah, şöyle. Buna iki tane atabiliriz. Zaten düşmanda fazla bir araç kalmadı. E, güzel, o Leopard P L'yi vurduk. Tekrar atacağım ama anti-air çıktı sanki. O O S A ve Type doksan üçe iki tane A G M attım. Bakalım. Bir A G M'imiz geldi. Oo. Ne? O A G M'le nasıl biz F dört E'yi vurduk bilmiyorum. Neyse. Şöyle uçağı döndüreceğim. Bilerek yaptığımız bir şey değildi. Şöyle tekrar yine düşman spawn'a doğru bakacağım. Yine şurada bir anti-air var. Ona da iki tane attım. Şimdi anti-air'ler düştükten sonra o spottan adama bomba atacağım derken o spottan adam öldü. E, Gepard'ı da düşürdük. Maçı da böyle domine ettik. Güzel iki bir maç çıkardık. Evet, e, F dört Phantom ve I P M bir ile toplam on kill aldık. Fakat team kill attığımız için elimize geçen gümüş kırk bin gümüş. Yine on bin araştırma geldi. I P M birin lazer rangefinder açılmış neredeyse. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünkü maçlarımız gayet güzeldi. Üst üste iki tane güzel bir maç attık on bir üç Amerika setiyle. İlk maç yüz beşlik Abrams ile güzel killer çıkardık. Neredeyse nuke'a çıkıyorduk. İkinci maç ise maç başında Abrams ile güzel killer çıkardık. Sonrasında ise F dört E Phantom iki ile güzel kes attık. on bir üç Amerika seti oynaması zevkli bir set fakat yani genellikle on bir yediye düşüyorsunuz. Çünkü herkes clickbait aldığı için clickbait spamından ötürü on bir yediye düşüyorsunuz fakat pek problem değil. Benim size tavsiyem ben gibi gidip hani I P M bir yerine yüz yirmilik Abrams ile oynayın. Daha da zevk alacaksınız oyundan. Amerikan kara ağacını kasıyorsanız aşağı yukarı sizi böyle bir deneyim bekliyor. on bir üç Amerika seti hakkında bahsetmek istediklerim bunlardı, bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğeni atarak beni destekleyebilirsiniz. Yine içeriklerimi beğendiyseniz ve kanala abone değilseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Yorumlar kısmında video hakkında fikrinizi belirtip bir sonraki video hakkında istek araçlarınızı dile getirebilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.